Merhabalar, bu videoda Docker Compose uygulaması yapacağız. Yani tek bir komutla hem Nginx hem Python hem de MySQL veri tabanını aynı anda ayağa kaldıracağız. Onun için Compose Demo diye şu şekilde bir klasörüm var. İçinde backend. Ben bunların içeriğini hemen hızlıca not defterinde göstereceğim. Nginx default. Yine bunu da not defterinde göstereyim. Bu şekilde içeriği. Web, index HTML, Nginx çalışıyor diyor. Bunu görmemiz lazım tarayıcıda. Ve son olarak YAML ayar dosyası. Yine bunu da not defterinde göstereceğim. İçeriği bu şekilde. Şimdi şu dosyanın yolunu önce bir kopyalıyorum. Daha sonra PowerShell'e geliyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Cd komutuyla dosyamın içeriğine erişiyorum. Şimdi burada sistemin kurulmasını sağlayacak komutu yazıyorum. Ben daha önceden kurduğum için kısa sürdü. İlk defa kuruyorsanız daha uzun sürebilir. Şimdi Docker gerekli kütüphaneleri yükledi. Yani Docker imajlarını ve gerekli Python kütüphanelerini yükledi. Demek daha doğru. Şimdi bunu test edeceğiz. Evet. Nginx çalışıyor dedi. Bunu bir arka planda değiştirelim. Bakalım dinamik olarak değişecek mi? Tamam, bu şekilde kaydedip kapatıyorum. Tekrar tarayıcıma geldim. Evet. Sistemim çalıştı. Şimdi bu konteynerları yine tek bir komutla kapatmayı göstereceğim. Konteynerlerim kapatılıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.